Çocuklar neden sakince oturamaz? Çünkü denge kurmayı öğreniyorlar ve bunu yapmak için etrafta dolaşıp durmaları gerekiyor. Denge bizim doğarken edindiğimiz bir beceri değil, bunu öğrenmemiz gerekiyor. Nasıl mı? Denge bilgisi iç kulaklarda toplanır. İç kulağın içinde milyonlarca ince tüylere bağlı ince küçük sinir uçları vardır. İç kulaktaki sıvının hareketiyle bu sinir uçları uyarılır ve beyinciğe düzenli sinyaller gönderir. Zamanla dengede olup olmamanın nasıl bir his olduğunu beyne öğretir. Gördüğünüz gibi kulak içinde bulunan tüycüklerin vücudun ayakta durabilmesini sağlayabilmesi için çocukların baş aşağı durmaya, dönmeye, yuvarlanmaya ve çokça hareket etmeye gereksinimleri vardır. Böylece sinir uçları vücudun hangi tarafının yere temas etmesi, hangi tarafının yukarıda bulunması gerektiğini keşfedebilir. Bu süreç çocuklar yavaş çekimde hareket ederlerken daha çok pekişir. Çünkü yavaş hareket etmek beynin dengeyi daha çabuk öğrenmesine yardımcı olur. Ve denge konusunda uzmanlaştıklarında onların artık daha çabuk sakinleşip oturabildiklerini görebilirsiniz. Bu nedenle bir dahaki sefere çocuğunuz dönmek veya baş aşağı durmak istediğinde o hareketlerde göründüğünden çok daha fazlası bir denge kurma çabası olduğunu unutmamanızı tavsiye ederiz. Ayrıntılı bilgi için playskool nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.